Sevgili beIN Connect ve beIN GURME izleyicileri, hepimiz bu ara evde biraz daha fazla zaman geçiriyoruz. Ve hepimizin en büyük problemlerinden bir tanesi evde kaldığımız bu süre içinde biraz daha fazla yiyoruz ve biraz daha fazla içiyoruz. Yani aldığımız kalori daha yüksek. O da evde fit kalmayı biraz zorlaştırıyor. Ama bugün size evde fit kalmak nasıl olur, kolay yolları nelerdir ondan bahsetmek istiyorum. Evde fit kalmak nasıl olur diyorsanız elbette bunun iki yolu var. Birincisi aldığınız enerjiyi kontrol etmek, ikincisi harcadığınızı arttırmak. Yani aslında basit bir havuz problemi. Tabii ki aldığımız enerjiyi yediklerimizin kalorisini düşük tutarak, gene içeceklerimizi daha kontrollü tüketerek kontrol altında tutabiliriz. Peki ya harcadığımız enerjiyi nasıl arttırabiliriz? Şimdi evde fit kalmanız için elbette aldığınız enerjiyi yakmanız gerekiyor. Bunun da yolu egzersizden geçiyor. Spor salonuna gitmeden, dışarı gitmeden acaba bunu nasıl yapabilirsiniz? Yapmanız gereken şeylerden birincisi bence uygun ekipmanı bir şekilde sağlamaya çalışmak. Mesela evinizde daha önceden bir mat olabilir. Bunu kullanabilirsiniz veya daha yumuşak zeminli bir şey ayarlayabilirseniz bence spora başlamak için bu çok daha iyi olur. Çünkü özellikle yerde yapacağınız hareketlerde çok sert bir zeminde bu hareketleri yapmanız bel ağrınıza neden olabilir. O yüzden buna dikkat diyoruz. Aynı spor salonuna gidiyormuş gibi spor kıyafetlerinizi mutlaka giyinin ve buna özen gösterin. Birinci aşama ısınma. Her egzersizde olduğu gibi mutlaka evde yapacağınız egzersizlerde de ısınmayla başlamanız gerekir. Isınmada belki hafif bir koşu gibi, hani yerinde zıplama veya hızlı bir yürüyüşü taklit etme gibi olabilir. Evde treadmill yani koşu bandınız varsa onu da kullanabilirsiniz ama koşu bandını kullanırken özellikle şuna dikkat edin. Hep aynı eğimde ve aynı hızda olmasın. Hızının değiştiğinden ve eğimin değiştiğinden mutlaka emin olun. Bu tür programlar mutlaka vardır zaten alette. Onları kullanmayı ihmal etmeyin. Aksi takdirde diz problemi yaşama ihtimaliniz daha yüksek. İkinci aşama ise kardiyo, yani kalbinizin biraz daha yüksek ritimle çarpmasını sağlamak. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Örneğin biraz daha sanki yerinizde koşuyormuş gibi hareket edebilirsiniz. Ama bence kardiyonun en güzel evde yapılabilecek tipi ip atlamak. Kardiyo için şöyle bir rakam düşünebilirsiniz. 220 eksi yaşınız. Bu size maksimum kalp hızınızı verecektir. Örneğin ben 50 yaşındayım. 220 eksi 50, 170. Dakikada 170 benim kalbimin çarpması gereken en yüksek hızdır. Peki kardiyoda neyi hedeflemek gerekiyor? %50 ile %70 arasındaki değeri hedeflemek gerekiyor. Demek ki benim kalbimin kalp egzersizi yapabilmesi için maksimum hızım 170 ise 85 ile 120 arasında bir yerlerde çarptırmam gerekiyor kalbimi ki yaptığım kardiyonun faydası olsun. Üçüncü sırada Direnç egzersizleri var. Bunların da işte mekik çekebilirsiniz, şınav çekebilirsiniz. Veya bunun yanı sıra mesela squat çalışabilirsiniz. Ayrıca evinizde ağırlık varsa belki öncesinde kalan bazı dumbbelllarınız vardır. Onları kullanabilirsiniz. Veya evde hiçbir şey yoksa belki su şişelerini dolu bir şekilde ayarlayıp ağırlık egzersizleri de çalışabilirsiniz. Özellikle diyabetli hastaların ağırlık egzersizi konusunda biraz daha dikkatli olması gerekiyor ve ona daha özen göstermesi gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki kan şekerinin kontrolünde direnç egzersizleri çok önemli. Egzersizin yorucu kısmını bitirdikten sonra geldik dördüncü bölüme, o da esneme hareketleri. Yaşımız ilerledikçe esnekliğimizi kaybediyoruz. O yüzden her egzersizden sonra mutlaka siz de gerilme hareketlerini ve esneme hareketlerini yapmayı ihmal etmeyin. Bunun için bazı yoga hareketlerini öğrenmek sizin için faydalı olacaktır. Egzersizi evde sürdürülebilir kılmak için neler yapmak gerekiyor? İsterseniz 4 öneriyi de hemen paylaşalım. Birincisi, mutlaka bunu takviminize yazın. Hangi saatte egzersiz yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. Ve mutlaka egzersizi yaparken uygun kıyafetlerinizi giyin ve egzersiz için hazırlanın. İkincisi, kendinize bir eş bulun. Özellikle yanınızda çocuğunuz veya eşinizle birlikte egzersizi yaptığınız zaman daha uzun süre bu adeti devam ettireceksiniz. Üçüncü önerimiz ise araştırma yapmak konusunda. Egzersiz konusunda araştırmalar yapın. Egzersiz yapmanın size faydası nedir? Nasıl farklı teknikler vardır? Eğer bunları öğrenirseniz her gün yeni egzersizleri denemek için bir an önce egzersiz saatini bekleyeceksiniz. Ve son önerim, kendinize hedefler koyun. Evet, belki beli inceltmenin zamanı geldi. Bunu da yapmanın en iyi yollarından bir tanesi sağlıklı beslenmenin yanında düzenli egzersiz yapmak. Sevgili beIN Connect ve beIN GURME izleyicileri, bu videoda size evde fit kalmak konusunda bazı önerilerde bulunduk. Bu önerilere uyarak siz de daha sağlıklı ve daha fit kalabilirsiniz. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.